üç, iki,
Üç, iki,
Bir
bir.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Onun için biz bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bunları yiyeceğiz.
Bunları yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bugün ilginç abur cubur challenge yapacağız.
Başlayalım mı?
Çok mu heyecanlısın? Bir şey diyeceğim, heyecanlı mısın?
Başlayalım mı? Evet.
Hangisi için heyecanlandın daha çok?
Neyi tatmak istiyorsun?
Ben şunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Sihirli ejderhayı.
Efe sihirli ejderha diyor.
Bunlar, bunlar
Emir
Emir bunu
değil.
el yapımı şekerlerden istiyor.
istiyor. Ben bahtıma ne gelirse artık.
O zaman ba o zaman başlıyorum.
Yorum.
Ne oldu?
Ya sihirli ejderhadan açıyor.
Şimdi neyden baş...
Tamam Efe, anneciğim. Eyvah. Ha?
Hı. Hı.
Durmuyorlar. <laughs> Tamam Efe. Efe o küçük anneciğim, onun isim.
Gel gel hadi senin seninden başlıyoruz.
Ya
Hadi gel üzülme.
Tamam hadi.
olmadı işte bu.
Annem küçük küçük.
Oo.
Efe.
Oo özür dileriz gel. Heh.
Efe küçük diyorum ama sana küçük. <laughs>
Bacağıma vurdunuz.
Şaka.
Efe, Efe ne oluyor oğlum sana?
<laughs> Özür dileriz tamam mı?
Ya benim bacağıma
Bak abi kötü ama.
Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu.
vurdu.
Hadi özür dileriz gel. Hadi senin istediğinden başlayalım.
Tamam hadi hadi gel. Hadi gel bu seferlik.
Sen küçüksün diye
Bu seferlik ne olur.
Bu seferlik kaç kere bu seferlik ya?
torpil geçiyoruz.
Hadi annem.
Bazen... Aa, dur. Ey. Ana bunlar hepsi farklı mı ya?
Hepsini döktü. Evet.
Yemiyorum.
Ama
Emin misin? Gel bak.
Küçük küçük.
küçük küçük.
Baksana. Nazar boncuklu var.
Çilek.
Bunlar jelibon mu?
Ee, limonlu var.
Aa, ya ben limon
Bunları gel.
Çilekli var.
severim ya arkadaş.
Şeker. Anneciğim bunlar el yapımı şekerlermiş.
Ya öyle mi?
Ya anne yemeyeceğim ben şunu.
Evet.
Emir gel bak limon burada işte.
İki tane.
Bak. Ben de açacağım.
Bu ne?
Ben de bir tane. Bu neymiş?
Aa, karpuzlu da var.
Çilek. Ben çilekli açacağım.
Anne sana da vereyim mi?
Ben de limonlu arkadaş.
Bak. Nazar boncuğu. Tat bakalım anne.
Ama çünkü ben limon severim.
Sana açayım mı limon? Bir tane.
Evet.
Tadın bakalım.
Ben yemeyeceğim.
Tamam. Ben bir tane çilek açtım.
Şey
Bir dakika bekle. Bu çileği bir göstereyim.
Bu
Al bakalım dur.
Nasıl?
Bir tane. Derya sen de at ağzına bir tane
Gördüm gördüm.
ben ben
bak bakalım.
Ben de bunu yiyeyim bakayım.
böyle yiyeceğim.
Tamam. Bekle. Limonu açalım.
Hmm, güzel.
Bunu, bu da limon.
Ben de böyle yiyeceğim.
Aa, hatta çok güzel
Ben yemeyeceğim.
Bak bakayım limonlu mu tadı?
çilekli.
Ee,
Tat bakalım.
Sanki sütlü gibi.
Dur ben de merak ettim ya. Ben ben neyle alayım? Bakayım bakayım.
Ben beğendim.
Bu kalpli. Kalpli.
Vallahi ben beğendim.
<laughs> Ben de Emir gibi limonu merak ettim. Ben limon sevmem ama limonlu şeyleri severim.
Gayet güzel. Böyle çantana koyabileceğin şekerler.
Hmm.
Değil mi? Anneme verelim bunları. Annem bunları çantaya koyar.
Nasıl kıtır kıtır yedin sen onu?
Ben de yedim.
Oh, ben sana. Oh.
Yok, ısırıyor, ısırıyor.
Hmm.
Bunları beğendim.
Ben süremiyorum.
Bunları çok marketten aldık arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Geçelim diğer ürüne. Efe niye öyle duruyor? Siz niye onu bıraktınız?
Küstük biz onunla galiba.
Siz mi küstünüz?
Ben yani.
O mu size küstü?
Beni birazcık kırdı.
Gitmedi, gitmedi.
Ne yaptı?
Bir şey söyledim, öyle de yapma dedim.
Heh.
İnat etti, yapacağım dedi.
Hayır.
Ama o yanlış dedim.
Neymiş peki?
Şimdi buna geçiyoruz.
Yine de yaparım dedi. Şey yaptı.
Heh.
Buna geçin.
Yumuşak topa bir vurdu bunların <laughs> hepsini dedi.
Abla ya. <laughs> Hala bunun için mi küsün? Gel Efe.
Ama yap, ama yapma dedim. Bu yaptığın doğru değil bak dedim.
Efe yapma bir daha, gel.
O da dedi ki hayır tam zamanı şimdi dedi.
Efe tamam gel, sana ceza veriyorum.
Bir tane daha vurdu.
Sihirli ejderhayı aç.
Aa, aa.
Ceza.
Şaka şaka arkadaşlar. Ben öyle küsmeyi sevmem.
Aa.
Yani Derya bilir. Ben küsmekten hiç hoşlanmam.
Aa.
Ben incinirim, kırılırım.
İncinir, kırılır, sonra da incitir ve kırar arkadaşlar.
<laughs> Ağlarım. Oh.
<laughs>
<laughs> Ama bunu ne yapacağız?
Hadi aç bakalım.
Pipeti bir şey yok.
Ee,
Aa, pipet.
Pipeti düşmüş. Dur sen getir hadi koş.
Sen nereden pipet getireceksin? Sen ne yapıyorsun yavrum ya?
Şey diyor yine. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Buldun mu?
Ha, ha, no, yemin ederim nasıl buldun sen bunu?
Aferin sana.
Nerede buldun?
E, mutfakta.
<laughs> Ateş.
Mutfakta buldun. <laughs> Sen de yani.
Sorduğuma pişman oldum şu an.
<laughs> Dünyayı kurtarmadı, mutfakta buldu.
Mutfakta nerede? Tuvalette değil herhalde. Mutfakta. Hadi gel dene.
Bir şey, bir şey söyledim.
Ha teyzeciğim. Bir şey söyleyecekmiş. Ne söyleyeceksin? Hadi taksi, taksiciğime. Aa, ne oldu Efe?
Ne oldu Efe?
Al bakayım Emir, tat bakalım, beğendin mi?
<laughs> Çok beğendi, bayıldı.
Ateşe düştüm.
Beğendin mi?
Evet.
İçer misin bir daha?
Ee, ya.
<laughs> Efe, Emir kibarlıktan evet diyor ama ikinci uzattığımızda hayır diyorsa bilin ki beğenmemiş.
<laughs> Onlar ne konuşuyor?
Bu neyli? Elma.
Hey taksici.
Dedi. Efendim binici.
Efendim binici. Alır mısın beni?
Allah beni.
Vallahi Allah bilir.
Vallahi Allah beni. Binelim taksiye.
Binelim taksiye.
Götür beni şişliğe.
Götür beni Şişli'ye. Arap yok bak işte. Kaparsın bahşişi. Oh Habibi.
Habibi, come to Dubai.
Çok iyi ya.
Buna geçelim.
<laughs>
Buna geçelim.
Ya.
Ben bakayım bir.
Beğenmediniz mi ya meyve suyunu?
Ben beğendim.
Anne. Ya.
Kötü değil ya.
Oralet.
Böyle bir, bir
Sen odana gittim, ona da
Gittim oralet
kekremsi bir
muzlu.
muzlu.
Beğenmedim. Kötü mü gerçekten?
Bana ise gittim karpuzlu.
ekşimsi adı.
Karpuzlu.
Vallahi.
Ne diyorsunuz?
Başla.
Gelin biraz hadi kalkın düzgün oturun çabuk hadi bakalım hadi hadi yo.
Biz
Şu cipsi açalım şimdi bakalım. Bak Doritos'un yenisi.
<laughs> Şu cipsi açalım.
<laughs>
O
Ya ben bunu
Aç bakalım. Biliyor musun?
gel bakalım.
Kalınmış cips. Normal cipslere göre daha kalınmış.
E bunun şeyi yok. Sosu yok bizde.
Yapaydın. Kalkıp yapaydın biz de yiyeydik.
Ben mi aldım? Sen almışsın. Sosunu da yapaydın.
Dip pas o bir kere, dip pas.
Ben yemeyeceğim.
Soslu yemiyorsun.
Soslu kesin güzeldir. Böyle çok yavan yani.
Yavan mı?
Al.
Ya.
Sade sade.
Yo yo ben yo.
İyi, iyi, iyi.
Sade patates.
Bir tadın ya.
Ay yok.
Ya.
Mısır mı?
Ya yeni lezzetlere açık olun, hiç ananıza benzemiyorsunuz.
Mısır cipsi.
Ha, ben her şeyin yenisini çok severim.
Patates değil bu. Bu patates değil değil mi?
Ya.
Mısır cipsi.
Aa.
Bu mi?
Hı hı. Al mısır.
Abla Doritoslar zaten mısır cipsi olmuyor mu?
Almadım ki ben.
Al bakalım. İşte Emir daha çok patates yesin de.
Ha? Abla. <laughs>
Değişik bir şey olsun diye.
Hani böyle egzantrik koy.
Çok kötü, çok tuzlu.
Aa.
Yok değil vallahi. Al bak da değil.
Ben tuzlu sevmem biliyorsun değil mi?
Ya ben de sevmem.
Ama güzel bak, ben sevdim.
Tuzlu bu.
Ye bak.
Ayrı tuzu var.
Bak. Bakayım seveceğim mi?
Ay çok beğendim.
Sence nasıl? Ben beğendim.
Bak sana bir şey diyeyim ben.
Ben, ben de beğendim.
Ama bir şeyde haklısın abla.
Bir daha yer misin?
Ya hayır.
Güzel ya.
Bak bunun böyle yoğurdun içine arkadaşlar aklınızda olsun. Yoğurdun içine nane ve pul biber ve biraz tuz ekleyin. Öyle güzel dip sos oluyor ki anlatamam size.
Ve biraz portakal ekleyin.
Çok güzel olur.
Ben.
Biraz da portakal ekleyin.
Ne portakalı ya.
Portakal mı ekleyin? Ne yapıyoruz? Ne portakal? Emir
Ya
Evet.
beğendin mi?
mandalina sıkın biraz.
Evet.
Hadi ye bir tane daha.
Ya bir tane daha yemeyeceğim.
Hadi bir tane daha ye be.
Hadi beğendiysen ye bir tane be.
Ya birazcık,
İyi ki beğenmiş,
Sevmemiş.
birazcık.
beğen.
Bakın bu ne?
Moşi, moşi, moşi.
Mochi mochi.
Ay mochi mi?
Mochi mochi ne? Mochi bu ama mochi'nin çikolatası bu.
Mochi. Mochi'nin çikolatası.
Choco Bones diye geçiyor.
Geçen denemiştik.
Abla bu Choco Bones diye geçiyor çünkü üstü çikolata.
Ama bu çok.
Ha.
Ve sanırım sen bunu seversin çünkü dondurma.
Mochi.
Dondurma ve bu seferki çikolatalı mı?
Evet.
Şey bıçak var mı bıçak?
Choco Bones diye geçiyor ama bu aslında mochi değil.
Diğeri pirinç unu vardı üstünde, yumuşak böyle slime gibi.
Evet. Evet, evet.
Bununki çikolatalı.
Evet. Yani böyle, böyle kıtırt edecek
Evet, ben de, ben de.
Yani aslında
biraz.
Ya ben çikolata sevmem.
ya sen her şeyi zaten karış.
Sen her şeyi seviyorsun.
Ben de.
Normal aslında bildiğimiz çubuktaki çikolata dondurmanın bir benzeri gibi yani, değil mi?
Evet ama
Çubukta.
Ya.
ama bunlar biraz
Ya bu gezegen
Külahta.
gezegen gibi.
gibi.
Ben de ben bunu yiyeceğim.
Hani sevmiyordun?
Ana gezegen gibi.
Adımı sorsan dünya derim.
Diyar İnşallah bizi seyrediyorsundur bak. Senin seveceğin gibi gezegen şeklinde.
Bakalım tadın hangisi neyle?
Hangisini?
Bir baksaydınız neyli bunlar?
Ben bunu.
Anlatın bir söyleyin.
Ne?
Tamam.
Direkt abla yemek olunca artık kendini kaybediyorsun sen.
Ha neyle oldu? Ben ısırınca neyle olduğunu söyle.
Sen uydurma, yemek istiyorsun sadece.
Bir şey bir şey diyeceğim. Neyi ısırır bak. Neyle olduğunu söylemek için ısıracaktım. Bakacaktım, neyle olduğunu söyleyecektim.
Hı hı, ben de tam öyle demiştim.
İyi tamam. Neyliymiş? Fındık ve çilek saldırı. <laughs> Bu çilek.
<laughs>
Tadalım mı?
Ben ben tadacağım.
Evet.
Ta, sen tat tamam.
Minik minik.
Kızıl bir <coughs> gezegen. <coughs> Güzel ısırıyor.
Arkadaşlar ben tadamıyorum çünkü benim
Kırt.
Ne?
Ben tanımıyorum çünkü benim boğazım çok ağrıyor.
Heh.
Numara yapma.
Allah! Woo! Derya içinden çilek jöle akıyordur.
Dedim.
Hı? Hı. Hı. Hı.
Dondurma yok mu?
Çilek reçeli var içinde.
Dondurma?
Çok güzel.
Çok güzel.
Dondurma da var ama bu bildiğin çilek reçeli.
Abla bir hani gösterilir böyle bir şey tadılırken içi gösterilir.
Anne çilek çok güzel.
Sen sadece
Bak.
Anne çilek.
Arkadaşlar gezegenimizi ayırıyoruz. Üst katman.
dondurma mı gerçekten o?
Jöle ve dondurma
Teyze magmayı mı anlatıyorsun gözünü seveyim.
Efe sen de bunu tat.
galiba. Bakayım bir daha.
Bak bir daha tatsın, bir bitirsin onu söyleyecek arkadaşlar.
Dondurma değil bu.
Ne?
Dondurma.
Şey, e, çikolata. Ve <laughs>
Üf, annem bile güldü sana yani krema gibi bir şey var içinde. Ne diyorsun ya?
Efe bunu da.
Hayır ben
Yani sana tattırmakta hata.
İyi vermişsin.
Oyuncak değil bu yavrum, ne yapıyorsunuz? Koyun bunu.
I love you eat.
Allah'ını seversen sen tat.
Ver.
Eat.
Cheesecake gibi içi.
Ver Choco Bonito.
Hiç de dondurma değil.
Ver.
Ben buna döküldü.
Şuna bakayım bir.
Buna
Efe bana ıslak mendil getirir misin? Koş bakalım.
ben getirdim.
Ya dur bakayım.
Hı, sağ ol canım. Dondurma değildir o.
Ben getirdim.
Evet bu dondurma değil.
Ne?
Çikolata veya krema gibi bir şey böyle.
Arkadaşlar dondurma değil.
Bunun içindeki cheesecake'in böyle kreması gibi aynı.
Ne oldu?
Evet.
Dondurma değil, dondurma.
Canım istediğinde yerim. Diğerini açmıyorum.
Sütlü krema dolgulu diyor. Nereden dondurma? Al işte krema dolgulu.
Ama işte yabancıların dondurması öyle. Her, her şeyi Kahramanmaraş dondurmasıyla kıyaslama.
Bak anneme benzediğim nasıl belli. Canımın istediği gibi her şeyi çeviriyorum.
Anne sen de çocuk mu kandırıyorsun? <laughs>
Ama dondurma yani Türkiye'nindir.
Ama arkadaşlar söylediğim mochi'den daha güzel bu.
Hala.
Bundan alabilirsiniz.
Annem de bu olayı
Hmm.
Choco Bones bu arada bu. Biz File Market'ten aldık bunu.
Islak mendil getirdim anne.
Diğerini açmayacağız. Şöyle koyalım.
Mendil getirdim.
Teşekkürler anneciğim. Devam edelim. E bir içeceğe sıra gelsin değil mi?
bunu bir açamadık. Geçen videoda da var, hatırlıyor musun?
E bir
Bence pek güzel bir şeye benzemiyor.
Bence de ya.
e, anne.
Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Naneli yeşil.
Anne.
Hı, buyur söyle.
Efendim?
Bu bu e, soda patlamıştı böyle. Bam diye patladı.
<laughs> Ama bu değil, ondan değil bu. Dur bir tadalım da bir.
Ay yerim seni. Bom diye <laughs> patlamıştı.
<laughs>
Hayır, sabah.
Tamam.
Evet, evet. Dur şunu da tadalım.
Peki izin veriyor musun? Söyleyeyim mi neyle? Naneli yeşil çaylı misket limonu aromalı içecek.
Ya ya.
Lim, limon da.
Sen ne var biliyor musun? Tam teyzem böyle bak mesela bir şey gösterecek.
Nasıl ya? Ben sevmem.
Nane diyor ben tam kamerayla dibine giriyorum. Teyzen aşağıya <laughs> indiriyor onu.
E, Emir bir şey söylüyor. Tadacak mı? Gel.
Kusam mı hocam?
Gel bak Emir bir demir tadın.
Kusam mı?
Yu- <laughs> Kusma evladım.
Kusan mı? Gel. Hadi gel.
Bu neydi?
Na, limonlu yeşil çaylı.
Ben asla tatmam.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ee,
İkinci defadır öyle gülüyorum bunu.
<laughs>
Ben tadayım bakayım.
limon gibi.
Teyzen sevebilir.
Güzel ya çok.
<laughs> Hani pislik de atmak istemiyor.
Tam güzel diyecektim. Yutarken böyle bir tuhaf geldi tadı.
Ne ben hiç nane benlik değil.
Yani e, Cool Lime'a benziyor gibi.
Ya ben
O cool lime değil, good lime.
Cool Lime'a benziyor gibi ama değil.
anne ben bunu sevmem.
Tamam annem.
Eksi.
Bunu ben de sevmedim.
Eksi. <laughs>
Hadi artık bunu açalım.
Diyor bunu, e, e.
Hadi bunu açalım.
Tamam hadi açın şunu bakalım.
Bu da lollipop ama farklı bir lollipop arkadaşlar.
Farklı bir balonlu lollipop.
Balonlu lollipop mu?
Balon.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop,
Lollipop. Çilekli lollipop.
Pop yersin aşkım.
yersin aşkım.
Allah dur düşürüyor.
<laughs>
Limonlu lollipop. Isı lollipop. Yersin.
Eko yapıyor.
Arkadan geliyor ha. Lollipop arkadaşlar ama
Balonlu lollipop.
hem jelibon hem lollipop. Çünkü aslında bu kısmı tamamen yumuşak şekerden yapılmış.
Bakayım.
Balonlu lollipop gibi.
Bak. Al bak.
Balon lollipop.
Aa evet, jelibon gibi.
Serpil. Evet, jelibon gibi. Bak. Bildiğin jelibon ve lollipop arası bir şey.
Aa, yapışıyor.
Tatmak isteyenler tadabilir, buyurun.
Emir hangisini tatmak istersin?
Hmm, bunu.
Bunu. Bakalım bunu.
Ya ben sevmem ki ya.
E oğlum aç dedin.
E, aç dedin, tadalım bakalım.
Açtık. Tat dedin. Tamam şimdi diyorsun ki sevmem.
Niye sevmezsin? Tatmadan nereden biliyorsun?
Sevmediğin şeyi açma. Ee, Efe gözünüyor da sen.
Efe'ye güldüm.
Yemediğin şeyi açma.
Ay, çok sevimli duruyor.
Ay bakayım.
Ay bir dakika. <laughs> Kayıyor elimden. Ha? Hadi ye bakalım.
Bir dakika dur.
Hı.
Gel. Gel ben sana yedireyim.
Efe zorlama bak lütfen.
Tamam gel.
Hayır abi o tatsın. Tat bakalım. Isır bakalım.
Geliyorlar.
Türk usulü ağzına böyle dikecektim.
Isır. Ee, ısır. Yumuşacık değil mi?
Evet.
Sevdin mi?
Evet.
Efe sen de bak.
Bir daha ye bakayım.
Heh, bir daha yer misin?
Yok yok.
Heh.
Aa.
Ya hayır hayır.
Sevmedin mi?
E, sevdi.
E bir tane daha ısır o zaman. Yo sevmiş.
Sevmiş. Evet.
Ben de tadayım bari.
<laughs> O tatması olmaz anne biliyorsun. <laughs>
Ya bu video nereye gidiyor? Gözünü seveyim. Bitirelim şu videoyu.
Şunu da tadın. Heh. Dur bekle, yorum yapıyor.
Kıvamı jelibon. Jelibon gibi sert değil. Jelibon buna göre sert. Bu çok yumuşak.
Ya bitmedi
Aa.
Hı hı.
mi bana? Daha bir
Bak sen de bak.
Ver.
daha bitmedi mi?
Yumuşacık bak. Lokum gibi böyle.
Bakayım.
Daha bitmedi mi anne?
Bildiğin lokum o.
Ha, bir şey de vardı. Bim'de buna benzer ıı, bayram şekeri vardı.
Daha bir tane daha.
Yani lokum gibi bu.
Ya annem ya, afiyet olsun bebeğim.
Heh, Efe, Emir, Emir ağzına koy.
Götür.
Emir hepsini koy. Emir hepsini ağzına.
<laughs> Bırak yesin, karışma.
Baba. Bu ne bu? Bu ne?
Hmm.
Görüyor musun bak annesi gibi nasıl kibar yemek yiyor.
Derya ablanız da böyle çok acıkmışsa diye şişirir ağzını.
Hmm.
Arkadaşlar.
Yok bir şey demeyin. Emir'e bir şey demeyin.
Hmm.
Kamu spotu geçmem lazım.
Ay Allah ne geliyor yine.
Söyle.
Söyle.
Allah aşkına ne geliyor?
Yakınlaştırdım, söyle.
Hmm.
Ciddi ol. Ciddi ol. Hadi. Son üç saniye.
Hadi ya bu da Şener Şen gibi ya.
üç.
Mumbar ve ardından şırdan. Limonlayın.
Mumbar.
Dünyanın en iyi yemeği.
Bana böyle
Şimdi mum.
Mumbar ve
söylemeyin.
Bir şey diyeceğim.
şırdan.
Mumbar ve şırdan dünyanın.
Yanında en iyi giden Doritos Dip Pas.
Tamam hadi. Video bitiyor. Yok. Video.
Ben bitir videoyu böyle
Video bitiyor.
Efsanevi tadıyla Türkiye'de de var.
Arkadaşlar biz tabii biraz saat ileri olduğu için dengeler gitti.
bir şey bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. O diyor ki mumbar ve şırdan dünyanın en iyi yemeği. Emir yanımdan diyor ki bana böyle şeyler söylemeyin.
Ya bana böyle söylemeyin.
Tamam annem, sana bir daha böyle şeyler söylemeyeceğiz.
Gel.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Açmadık. Diğerlerini açamadık ki.
Açamadık. İstiyorsanız bunlara yenilerini ekleyip açarız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. İsim, isim, İsimler.
İsimlere geçelim hadi. İsimlerdeyiz.
İsim.
Ah!
Ah, birisinin kafası gitti.
Vallahi gitti kafa.
Kim çarptı kafayı? Emir, sehpanın altında ne işin var?
Efe güldüğüne göre Emir. İyi misin?
Emir mi o kafayı çarpan?
Ha?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Gitti mi kafa?
Evet.
Bir dakika dur, orada dur.
Fark ettim.
Orada dur. Kamu spotu.
Hayır istemiyoruz.
İki ben.
Beybat diyor ya. Hadi isimlerdeyiz.
<laughs> Kitel gidiyoruz. Reyhan, Nehir, Ezgi ve Ömer, Ecrin, Berat, Cimbom yazmışlar.
Yummy.
Serra, Berkan, Balkan, Hiranur, Ecrin, Nisan, Altan, Zeynep, Sarı Temur, Zümrüt, Çınar Erdem, Nisa, Esila, Ahmet, Rümeysa, Zümrüt, Mert, Aybüke, Saim, Belinay, Furkan Turan, Kayra, Arzu, Berfin, Asya, Eylül, Eyüp, Ensar, e, Buket, Kayra yine başka bir Kayra sanırım. Ela Bıkmaz, Mehmet Efe Köse, Salih, Serra, Kerem, Nehir, Sude, Ediz, Kemal Ali Altıntaş, Yunus Emre Yılmaz, Defne, Zeynep, Hüma Ağar, Muhammed Batuhan, Deva, Fatma, Sadık ve Firuze, İbrahim, Deniz, Efe Emir Esila, Eslem Yağmur, Elif Beren.
Altın anne.
Yağmur helva istemiş, hem de ikinizden aynı anda istemiş. Çocuklar.
Tamam takıldı, baga girdi.
Hani onu, hani, hani onu sen beğenmemiştin, onu niye içiyorsun?
Beğendim.
Beğendin mi şimdi? Ne ara karar değiştirdin?
Ve sadece telefonumu aradım.
Sadece telefonu alacaksın, onunla alakası var.
İşte abisine biraz benzeyen huyu var.
Neyse. Arkadaşlar düşünün ya, benim beynimi yaktılar. Benim de kafam artık basmıyor yani. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Bakalım.
Hoşçakalın. <laughs>
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.